Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny Chapter 2 yani Granny 2 oynayacağız. Fakat bu sefer pratikte bitireceğiz. Sonra easy modda, sonra normal modda, sonra hard modda, sonra extreme modda artı nightmare. Nightmare olunca her şey değişiyor. Cehenneme geliyoruz. Başlatalım. İlk önce pratik mod, sonra easy mod, sonra normal. Zaten normale bitirirsek hard'ı da bitiririz. Hadi kalk be yavrum. Ne yaptı? Etrafına bakma, bakma. Biz pratik moda mı aldık? Evet. Helikopterden kaçmayacağız. Bottan kaçacağız. Kapıdan kaçacağız, pardon. Acaba şuradaki velet var mı? Aa, velet. Şey var mı? Olmaz olur mu? Tabii ki de olmaz. Şurada şöyle. Arkadaşlar bug var bir tane. Dur, bir tane bug var. Boş verin bug'ı. Buradan çıkar mı? Çıkmadı. Şeyden çıkacak şurada. Tek bir yer kaldı, evet. Nereden çıktığını şimdi anladım. Bakın buradan. Buradan değil. Oradan da değil. Buradan ya da şuradan. Buradan çıkacak, hemen alalım.
Dedim. Silahı tutuyoruz. Şimdi bize wrench lazım. Wrench orada. Bu küçük veledi vuracağız. Atalım şunu şuraya da. Lazım olur. Wrench buradaydı. Şarkımızı da dinleyelim. Granny yok oldu. Şeyimiz burada duruyor. Haber lan? Geliyor. Geliyor. Gel. Ver onu. Ver. <laughs> Ne bakıyorsun lan zenci? Aa, safe key. Bu geri canlanacak ha. Oo, harika bir şey. Boat key çıkmıştı bu arada. O neredeydi? Boat key. Aa, tuvaletteydi. Spark plug kaldı. Direksiyon kaldı. Daha çok şey var da aklıma gelmiyor. Burada bir şey yok. Üste çıkacağız, üste. Bir dakika, şuraya açayım. Vazo alacağım da.
Bug deneyeceğiz. Tabii. Olmuyor. Silahımız nerede? Şurada değil mi? Alalım. Mermisi de dolu zaten, otomatik. Buradan direksiyon çıkar mı? Çıkar ki. Direksiyon çıkmadı. Buradan kesin şey çıkacak. Shotgun. Doğru bildim. Of, Grandpa'nın şeylerini mi toplayacağız? İşte işte. Artık. Helikopterden kaçacağız. Bir. Birinci fotoğraf. Padlock key. Padlock. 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 Direksiyon çıksın lütfen. Direksiyon çıkarsa olur. Her şey şu an. Ya git. Ya. Ne çıkacak buradan? Door handle. Tamam, boş iş. Puh. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf istiyorum. Çıkar.
Hadi lan şuradan kapı şey çıksın lan, direksiyon çıksın lan. Lütfen bitiririz. Bitiririz. Allah'ını seviyorsan be. Allah, bitirdik. Bitirdik. Koşun. Helikopterden kaçmaya gerek bile kalmadı. Lan. Ne oldu oğlum az önce? Padlock orada. Atarsın be. Hayır, Spark Plug lazım. Bitiremedik. Spark Plug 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 luk luk. Belki de crowbar lazım olur şey için. Aşağıda da var bir tane. Ev ev değil ki. Ne? Ne oldu oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor kardeşim? Derdin ne? Crowbar oraya attık. Olmadı. Ya buradan düşünce ne oluyor? Yine yapacağım. Bu oyun çok saçma olmaya başladı. Spark Plug dedim. Bakın bu yüzden crowbar aldık.
Çok ciddi oldum şu an. Odaklandım. Şimdi gitmem lazım. <coughs> Şunları aldım. O değil de sanki hile kullanmışım gibi hepsi bir arada. Üçü bir arada. İlkay Gündoğan demişken kardeşim. Hani İlkay Gündoğan ya. Hani İlkay Gün Batan. Hani İlkay Tofaş Şahin. Doğan ya Şahin. Öyle bir tane video var. Ona gülüyorum. Doldur. Hem Granny bizi niye evde tek başımıza bıraktı? Ayrıca bir şey diyeceğim. Biz mal mıyız? Şuraya gidince bizim buradan çıkmamız lazım. Kemiklerimiz mi çıkıyor acaba? Denemek lazım. Bakın tam şurada var. Siyahlı. Orada attım. Yedi şimdi onu, bakın yok ol. Neyse hadi dolduracak. Lan full. Git oradan. Ve kaçtık. Kimse yok. Geri vites. Ve bitti böylece. Granny 2'yi bitirmiş olduk. Ama bir sonraki videoda ya sus! Bir sonraki videoda easy, bir sonraki videoda normal ve eksirim. Hard yok olacak bizde. Kaliteler. Hadi görüşürüz. Bay bay. İkinci video gelecek bugün.